Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrate a'yun vec'alna lil muttakine imama. Eşlerimizden, çocuklarımızdan, zürriyetimizden bize göz aydınlığı kimseler çıkar ya Rabbi. Bizi muttakilere imam yap. Burada çok mühim bir şey var kardeşlerim. Allah'ın sevdiği kulların bir vasfı öne çıkıyor. Onlar sadece kendilerini düşünen kimseler değiller. Onlar ehillerini, ailelerini de düşünen kimseler. Aile denilince ilginç bir şekilde bizde gözden kaçan bir şey var. Ailemizi düşünmemiz lazım. Hep çocuklar aklımıza geliyor. Dikkat edin ayette Rabbena heblena min zurriyatina ve ezvacina denmemiş. Min ezvacina ve zurriyatina. Kurrate a'yun. Bize göz aydınlığı eşler ver ya Rabbi. Eşlerimizi, karılarımızı, hanımlarımızı bize göz aydınlığı kıl. Sonra ve zurriyatina. Zürriyetimizi de, çocuklarımızı da bize göz aydınlığı kıl. Hakikatte burada bir sebep sonuç ilişkisi var. O zürriyetin göz aydınlığı olmasının en büyük sebeplerinden birisi senin hanımının göz aydınlığı olması. Peki göz aydınlığı ile kasıt, kastedilen şey ne? Diyorlar ki alimler, onların Allah'a itaat eden kimseler olmalarıdır. Çünkü diyorlar bir mümin için onun hanımının ve çocuklarının Allah'a itaatkar kimseler olmasından daha büyük göz aydınlığı, onu sevindirecek başka bir şey yoktur. Düşünsene, hanımı muttaki, takva ehli, mümine bir kadın. Çocukları namaza dikkat eden takva ehli kimseler. Bir mümin için bundan daha değerli ne olabilir ki? Daha değerli ne olabilir? E, peki bu sadece bunu söylemekle, tekrar etmekle mi oluyor? Hayır. Sadece kavli dua değil, fiili duaya da ihtiyaç var.